Sayın Veli Ağababa konuşacak. Buyurun.
Değerli arkadaşlar, bakın kısa süre önce Türk vatandaşı olan Rıza Sarraf'ın kaçma şüphesi yok. Bu memlekete altmış yılını vermiş, sizinle beraber görev yapmış, yetmiş beş yaşında, yetmiş bir yaşındaki Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un kaçma şüphesi var. Ömrünü bilime hizmetle geçirmiş, dört yılını cezaevinde sahte delillerle cezaevine atılmış Mehmet Haberal'ın kaçma şüphesi var. Özel uçağı olan Rıza Sarraf'ın kaçma şüphesi yok. Sahte delillerle Maltepe'de, Hasdal'da, Hadımköy'de, Mamak'ta, Şirinyer'de bulunan ve ömürleri Türk Silahlı Kuvvetlerine hizmetle geçen balyoz mağdurları askerlerin kaçma şüpheleri var. Ama bakan çocuklarının kaçma şüphesi yok. Değerli arkadaşlar, Ergenekon Balyoz, K C K askeri casusluk, Oda T V Devrimci Karargah davalarında haksızca, hukuksuz, hukuksuzca yıllardan beri ömürlerini çürütenler var. Şimdi eğer A K P milletvekillerine sesleniyorum. Eğer vicdanınız varsa ellerinizi vicdanınıza koyun, bir düşünün. Değerli arkadaşlar, gazeteci Füsun Erdoğan sekiz yıldan beri tutuklu yargılanıyor. Doğu Perinçek altı yıl, Mustafa Balbay beş yıl sonunda çıkabildi. Bilgin Balanlısı, Can Erenoğlu'su. Bugün yine ipine sarıldığınız albay, emekli albay Ahmet Zeki Üçoku. Yıllardan beri tutuklu yargılanırken değerli arkadaşlar sizinkiler altmış günü doldurmadan serbest bırakıldı. Bugün hepiniz kadar oy alarak milletvekili seçilen, sadece başbakana kalkmadığı için cezalandırılan Engin Alan yıllardan beri cezaevinde yatıyor. En az sizin kadar hakkıyla geldi buraya ama sizinkiler altmış gün sonra tahliye ediliyor. Bunu sizin hukukunuz kabul eder mi bilmiyorum. Ama bunu hiçbir vicdanın kabul etmeyeceği kesin. Anlaşılıyor ki değerli arkadaşlar, para çok olunca, kutu çok olunca delilleri karartma şüphesi olmaz, kaçma şüphesi olmaz. Eğer kumpas varsa, eğer vicdan varsa bunları bir düşünün ve kararınızı verin.